Issız bir adaya düştüğünüzü hayal edin. Uçsuz bucaksız sonu görünmeyen bir yer. Evet, şu an tam o yerde 100 gün geçireceğim. Beni bekleyen zorluklar ve heyecan verici maceraları gelin birlikte izleyelim. Videoya geçmeden önce kanala abone olup videoya like atıp beni desteklemeyi unutmayın. İyi seyirler. Evet, ilk günden herkese selamlar. 100 gün bakalım bu adada hayatta kalabilecek miyim? Eğer ölürsem tamamen bitiyor. Zorlayıcı moddayım. Sadece şu aşağıda bir tane chest'im var. Onun dışında başka hiçbir şeyim yok. 2 tane ağaç, 2 tane de şeker kamışım var. Şeker kamışlarımı hızlı bir biçimde ekiyorum. Sandığın nerede olduğunu unuttum. Sandık nerede? Aha şuradaydı sandık. Şu zombilerden hızlı bir şekilde ben kaçayım. Gelme peşimden, gelme peşimden, gelme peşimden. Evet, chest'imin içinden eşyalarımı aldım. Bir tane zümrüt, gömülü hazine haritası, çürük et, kömür ve bir tane taş balta verdi. Zombilere yakalanmamam lazım. Çok dikkatli olmam lazım. Ağaçlarımı hızlı bir şekilde kırıyorum. Evet, çürük etlerle idare edeceğiz. Başka yapabileceğim hiçbir şeyim yok elimde. Şunu hemen kıralım, tekrardan koyalım yanına. Ağaçlarımı hızlı bir şekilde kırıyorum. İleride de küçük bir tane adamız var. Onda da bir tane ağacımız var. İlk önce yemek sorununu halletmem lazım. Yemek sorununu halledebilmek için küçük bir tane tarla yapmam lazım. Bunun için çimleri kırıyorum ve tohum elde etmeye çalışıyorum. Çürük etlerle idare edeceğiz şimdi ilk günlerde. Düşen ağaçlardaki meşe fidanlarını topluyorum. Şöyle meşe fidanlarını yere koydum. Şöyle crafting table'ımızı yapalım. Yere koyalım. Evet, ilk birkaç gün çok sıkıntılı geçecek ama ondan sonra yemek sorunumuzu halletmemiz derken bir tane elma düştü. Çok güzel. Hemen fidanlarımızı ekelim. Elma, tohum vesaire ekmek kasacağız. Bir tane çapa yapmam lazım. Şöyle tahta çapamı alayım çünkü tarla için bize lazım olacak. Toplayabildiğim kadar tohum toplamaya çalışıyorum. Çünkü ekmek yapmamız lazım. Geceleri buraya bayağı bir zombi gelecek gibi. Hayatta kalmak için bir tane de sığınak lazım bana. Tamam, bayağı bir meşe fidanımız da geldi. Bayağı bir ağaçla başlayacağız oyun başında. Çapalarımla dur, buraya yapmayacağım. Şöyle dışarıya su olduğu yere şöyle 4-5 tane hemen tohum ekeyim. Bu tohumlar büyüdüğü zaman bunları tekrardan ekip ekmek olarak kullanacağız. Evet, birazcık yemek sorunum artıyor. Onun için balık tutmam lazım ama etrafta da bir sürü zombi var aslında. Oo, uzaklaş benden. Uzaklaş benden. Siz de açıklama kısmındaki Discord sunucumuza gelerek beraber oyun oynayabilirsiniz. Evet, biraz daha balık tutmam lazım çünkü yemek sorunu çok fazla olacak gibi duruyor. Şimdi bunları pişirmek için gidip hızlı bir şekilde kazmamı yapayım. Aşağı doğru kazayım. Dur. Hemen kütüğe, meşe tahtasına çevireyim. Kazmamı yapayım, tahta kazmamı ve aşağı doğru biraz kazayım ki biraz taş elde edelim. Evet abi, taşımızı alalım. Fırın yapmamız lazım ki yemek sorunu hepten çözebilelim diye. Çünkü yemek bizim en büyük sıkıntımız oyun başlarında. Bu şekilde abi taşlarımı kazmaya şöyle devam ediyorum. Biraz daha taş kazayım. Kılıcımı, baltamı yenilemek için, kazmamı tekrardan yapabilmek için lazım. Çünkü gece bayağı bir riskli olacak burası ki hava zaten birazdan kararmaya başlar. Şurayı da kazıp çıkayım hızlı bir Gidelim fırınımızı yapalım. Yemeklerimizi pişirelim. Çünkü abi yemek olmazsa biz burada açlıktan duramayız. Kömürümüz vardı oyun başında, sağ olsun chest bize kömürleri verdi. Ve balığımı yiyeyim. Diğer balığım da çıksın. Sonra biraz daha aslında balık avına çıkabilirim. Çünkü yemek dediğim gibi sıkıntı çıkartacak. Şeker kamışlarım da hızlı bir şekilde büyürse bayağı güzel olacak. Bakalım bunlar büyür zaten birazdan. Tohumlarım zaten hava güneşli. Burada da yanında hemen su var. Bunlar da hızlı bir şekilde büyür. Bakalım amacımız burayı bir şehre dönüştürmek. Buraya bayağı bir krallık kurmak. Bakalım bunu başarabilecek miyiz? Yoksa küçük bir ev, mütevazi bir şehir mi kurabileceğiz? Bayağı settir, kılıçtır, kazmadır, bunları toparlayacağız. Böyle hızlı bir şekilde diğer adaya doğru yüzelim. Ağaçlarımızın zaten büyümesini beklerim. Onlar büyüdüğü zaman kendime mütevazi bir ev yapabileceğimi düşünüyorum. Ama gitmeden şuradaki balıkları da bence gideyim avlayayım. Çünkü yemek sıkıntısı çekmek istemiyorum gece. Gel seni alalım, seni alalım, seni alalım, seni alalım. Hop seni de. Çıkalım. Oo, canım gitmeye başladı, evet. Biraz sıkıntı. Al, al. O kemik tozu da verdi. Çok güzel. Hemen gidelim, seni de avladık. Güzel. 6 tane balığımız oldu, tropikal balığımız. Şöyle bir tane kazma yapayım. Taş kazmayla kırayım abi. Daha hızlı olur benim açımdan. İnelim. Şu haritayı ben neden elimde tutuyorum? Hiçbir fikrim yok. Şu haritayı bir çıkar elinden abi. O harita elbet işimize yarar. Taşları kazalım. Maden bulabilirsem benim için çok iyi olur. Böyle büyük maden bulabilirsem gerçekten istediklerimi çıkarabileceğime eminim. Evet, şimdi birazcık abi kum kasmamız lazım. Kum kastıktan sonra güzel bir ev yapabiliriz diye düşünüyorum. Kazmak için hemen şuradan bence taş kürek yapmamız bizim için daha mantıklı. Ondan sonra biraz kömür aramaya geçeceğim. Etrafı aydınlatıp ve kazalım hızlı bir şekilde kumlarımızı. Gidelim, eritelim, camlarımızı yapalım. Cam yaptıktan sonra zaten eve güzel bir şekil verebiliriz. Ondan sonra madene inelim. Hızlı bir şekilde kömürümüzü kasalım. Kömürlerimi atıyorum. Aşağı ineceğim. Birazcık kömür almam lazım. Çünkü ihtiyacım var. Etrafı aydınlatamam. Maden veremem. Bu da benim için bayağı bir sıkıntı çıkartır. Ya size yemin ediyorum Allah'ın kömür bulabilmek için gezmediğim yer kalmadı. Şu kastığım taş sayısına da baksanıza ya. Kömür bulmaya çalışırken demir buluyorum. Böyle bir şans var bende de. Kaç tane demir vereceksin bana? 2 tane demir verdin ama bana kömür lazım şimdi. Creeper gelme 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 gelme. Atladı ama o kadar veremedi. Kanka bana demir verme. Tamam bak, demir bana kömür vermen lazım. Yalnız şöyle bir sıkıntımız var. Biz ilk gün hiç kömür bulamadık ve bize verdiği demir 15 tane demir. Bak bana demir verdiğin için çok teşekkür ediyorum. Şöyle camlarım da pişmiş. Camlarımı da alayım. Şimdi birazcık benim balık avına çıkmam lazım. Çünkü yemek konusunda fazla sıkıntı çekiyorum. Bakalım bir tane de elmam var. Diğer ağaçlarım büyümüş mü? Büyümemişler. Burada şeker kamışlarım güzel büyümüş. Şeker kamışlarımı şöyle tam büyümemişler ama şöyle etrafa 4 tane dikeyim. Gidelim bakalım tarlamız büyümüş mü? Bayağı büyük bir tarla yapmak istiyorum. Bakalım hemen şöyle daha tam Ha tamam, bir tanesi büyümüş, güzel. Şöyle çapamızla bir tanesini kıralım. Bana bir tane buğday verdi, güzel. Kaç tane? Bir tane de tohum verdi. Şöyle diğer tohumumuzu da ekelim. Bizim bugün kömür avına çıkmamız lazım. Ondan sonra buraya küçük bir ev yapmamız lazım ki kendimizi koruyabilelim. Verdiğin demirler için çok teşekkür ediyorum oyun. Ama şöyle yapalım. Bence bir tane kalkan yapalım oyun başında. Kalkanımızı şöyle elimize alalım. Ya sonunda kalkanım oldu. Şimdiki amacım biraz hani kazma, balta, kılıç. Gidelim hızlı bir şekilde bir tane kazmamızı yapalım. Bir tane de kılıç yapalım. Çünkü gerçekten gece gece lazım olacak ama yemeğe de ihtiyacım var. Gidelim birazcık yemek avı yapalım. Bayağı da bir açlığım gelmiş. Bunlar burada pişe dursun. Gidelim biz de birazcık balık avlayalım. Çünkü balığa ihtiyacımız olacak. Canımız bayağı azalıyor aç kaldığımız zaman. Şöyle elmamızı yiyelim. Zaten bir tane elmam vardı. Siz de ne kaçtınız ya. Şöyle seni de gel, seni de avlayayım. Sen de kaçma. Avlamam lazım seni de, gel. Gel. Teşekkür ediyorum şöyle. İyi güzel 4 tane balığımız oldu. Bir şekilde karaya çıkalım ve bu balıkları ısıtalım. Yemek barımızı bizim acil bir şekilde doldurmamız lazım. Şöyle pişen balıklarımı toplayayım. Ufak bir kendimize sığınak yapalım şimdi. İnşa edelim. Güzel olmasını istiyorum. Özenmek istiyorum. Biraz sizin de hoşunuza giderse yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın. Hazır camlarım da çıkmışken biraz kapı yaptım. Şurayı düzlemem lazım ama doğru. Evi yapabilmek için şurayı düzlemem lazım. Ağacım da çıkmış. İlk önce ağacımızı keselim. Ondan sonra düzlediğimiz yere evimizi yapalım. Bir tane de chestplate yaptım kendimi korumak için. Şimdi şurayı hızlı bir şekilde düzleyelim. Ondan sonra buraya evimizin temellerini atmaya başlayalım. Sizler de bu sürede videoya like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Bu kadar emeğin karşılığında şimdiden teşekkürler. Şimdi burası güzel oldu. Buraya yavaştan evimizin temellerini atmaya başlayalım. Şuradan başlayalım tahtalarımızı koymaya. İnşallah tahtalarım yeter. Yetmeyecek gibi düşünüyorum ama yeterse gerçekten çok hoş olur. Şimdi yetmese bile daha sonradan evimizi tamamlayabiliriz. Şimdi şöyle dizelim tahtalarımızı. Şöyle ufak minimalist bir ev olmasını istiyorum. İki tane kapımı koydum. Şuraları camlarla, aslında burayı biraz daha büyük yapabilirim ama şimdi camları kırarsam sıkıntı çıkar işte. Evet, bir an yani sıçaladık. Yani görünüş olarak şimdiden böyle oldu. Altını da kazıp oduna çevirmem lazım ama odun bana bayağı bir lazım olacak. Odunları evin temelinde kullandığım için birazcık pişman oldum aslında. Kemik tozumuz vardı. Şansımız tutarsa evet doğmadı. Evet kötü oldu. Elimizdeki meşe fidanlarını hızlı bir şekilde dikelim tekrardan yerine. Şuradan pişmiş balığımızı alalım. Bir tane kömür. Evet bizim hızlı bir şekilde kömür arayışına girmemiz lazım. Kömürlerim abi bitiyor ya. Çok hızlı bitiyor yani tarlamız da daha büyümüyor. Şu an her şey şanssızlık ve evimin aşağısını da şöyle düzleyeyim. Hafiften temelleri atmaya başlayacağız çünkü. Daha fazla oduna ihtiyacım var. Aslında aşağıyı bilmiyorum. Taştan da yapabiliriz ama taşın görüntüsünü beğenmiyorum. Daha böyle güzel görüntülü bir şey lazım. Aslında şunları da kıralım. Şuraya diğer meşe tahtalarımı ekeyim. Şöyle güzel oldu. Şimdi aslında 21 tane meşe tahtam var. Bunlarla evin temelleri yeter mi? 3, 6, 9, 12, 15.
Yeter aslında 18. Şöyle ufaktan evimizin aşağısındaki temelleri atalım. Evet, bir matematik hatasıyla karşı karşıya kaldım. Evet, kendi aptallığım. Ama sorun yok. Diğer ağacımız büyümüş. Evet, diğer ağacımızı hızlı bir şekilde keselim. Bundan sonra da evin temellerini kullanmayı düşünmüyorum odunu. Çünkü odun bize fazlasıyla lazım olacak. Ufak bir balık avına çıkmam lazım. Evet. Çünkü yemeğim yok. Evet, tekrardan karaya ayak bastık. Gidip bunları pişirmem lazım. Pişirmek için yeterli kömürüm var mı bilmiyorum ama bayağı aslında balığı topladık. Şimdi şu balığımızı yiyelim. Tropikal balığımız var. Evet, bu geceyi dışarıda geçirmek istiyorum. Bakalım dışarıda ne gibi tehlikeler bizi bekliyor. Aslında şu anda gücüm şu zombilerle kapışmak için yeterli ama su altında olduğunuz için beni bayağı zorlayacaksınız. Gelin sizlerle bir kapışayım. Bir kere vurdum. Bir daha vurdum. Gel. Avladım seni, güzel. Şöyle etini de alayım. Bunların da eti bana çünkü lazım olacak. Oo, aşağıda evet, bunlar sürü halinde geziyormuş. Karaya çıkmam lazım. Pişmiş balıklarımı alayım. Diğer ağaçların büyümesini beklerken şöyle tamam. Bir tane de buğdayım var. Bir buğday benim işime yaramaz. Şunların abi bunlar büyüyene kadar oho. Oo, Creeper adaya ayak bastı ha. Benim adama gelemezsin. Bu ada benim. Gel. Gel bir daha gel. Oo, patladı. Az kalsın ölüyordum. Az kalsın ölüyordum. Ama adayı tamir etmem lazım. Bir saniye. Adamı berbat ettiğin için teşekkür ediyorum. Meşe fidanlarım bayağı bir fazla. Şunları da dikelim. Bunların hepsi büyüdüğü zaman odun sıkıntımız tamamen bitecek. Evet, benim kömür arayışına girmem lazım. Kömüre gerçekten çok fazla ihtiyacım var. Şuradan aşağı doğru inmeye başlayayım. Şöyle yemeğimi de yiyeyim çünkü canımın dolması lazım. Evet, aslında biraz demir buldum ama benim işime yarayacak şey demir değil. Teşekkür ediyorum oyun bana demir verdiğin için. Yemin ederim demir set olacağım yani yakın zamanda, çok kısa bir süre içinde ama bana biraz kömür lazım. Bana biraz kömür versen iyi olur. Heh, sonunda kömür buldum. Allah'a şükür bu kömürlerin hepsini abi almam lazım, stoklamam lazım. Çünkü kömür benim işime çok yarayacak. Al şu kömürleri, birazcık aslında şey yapabilirim. Şöyle az az azar bir çubuk kullanayım ve diğer kömürlerimi alayım. Bunu da diğer elimde tutayım. Güzel. Etrafı aydınlatmaya yetecek kadar meşalem oldu sonunda. Altında da demir çıktı. Şu demirleri de hızlı bir şekilde toplayayım ki elmas falan da bulursam güzel bir set çekebilirim ve dışarıdaki zombilere karşı, yaratıklara karşı daha iyi dayanabilirim. Şu kömürlerin hiçbirisini kaçırmamam lazım. Çok uzun zamandır arıyorum sizi. Envanterim neredeyse dolacak şekilde taş kastım. O kadar ama lapis de çıktı. Çok abi çok iyi şu an. Güzel gidiyor ama lapisi kullanabilmek için benim elmas da bulmam lazım. Şöyle lapisleri hızlı bir şekilde toplayayım. Hem level'ım da olmuş olur yavaştan. Teşekkür ediyorum lapisler için. Tamam. Kömürü bulduğuma göre benim burada işim bitti. 20 tane kömür buldum. Bu şimdilik bizi idare eder.
Hızlı bir şekilde yukarı çıkalım ki yukarıdaki artık evimizi de bitirmemiz lazım. Şeker kamışı farmını kurmamız lazım. Bayağı yapacağımız daha önümüzde iş var. Daha tarlayı bile kuramadığımız halde o kadar demir bulduk yani. Kendimi tebrik ediyorum. Tamam, az kaldı, yukarıya da çıktık zaten. Oo, dışarıda bizi evet yaratıklar bekliyor. Ölmemem lazım. Hayır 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 hayır. Hayır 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 hayır, Creeper git. Creeper uzaklaş. Uzaklaş. Dışarısı çok tehlikeliymiş. Bayağı da bir canım gitti ya. Dur. Dışarıda çok fazla yaratık var. Uzaklaş uzaklaş. Evime gelme. Evimin oraya gelme sakın. Ölün abi. Ölün. Ölün artık, sen de öl. Patlama ne olur, patlama. Patlama. Abi ya fırınım gitti. Neyse tamam, fırını telafi ederiz ama evi telafi edemezdik işte. O yüzden iyi oldu burada patlaması. Şunları hemen düzeltelim etrafı. Ya bu beni biraz üzdü ya. Bu beni biraz üzdü abi. Güzel baskın atmışlar yani. Etrafı doldurmuşlar. Bunlara buradan ayrıca teşekkür ediyorum. Ha, iyi toprağım da var ya. Bayağı madenden toprak da bulmuştum. Şöyle etrafı hafiften düzeltelim. Şeker kamışlarım evet büyüyor. Güzel. Şeker kamışlarım büyüsün. Şeker kamışlarının hepsini toplayacağım. Şurada tarlam da güzel yavaştan büyüyor. Hepsi gelişiyor. Şimdi şöyle çürük etleri yiyerek biraz hayatta kalmaya çalışacağız. Of of, hayır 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 hayır.